Şimdi çocuk
Bırak gelsin be. Nasıl gelsin? Yok üç tane fazla değil.
Neyden? Donda bir şey yok anneciğim. Ben merak etme.
Ay nasıl tek?
O salıncağın aynısı. Salıncakla bir farkı yok.
Binerken çekemezsin.
Bu başladı mı?
Aa yok. Ben elimde taşıyacağım. Düşer, düşer. Düşmez. Telefonu elimde tutacağım.
Düşmez.
Sıkı tutacağım.
Ver aldım onları. Evet, var mı gelenler? Son çağrılar.
Umarım benim YouTube'cu olduklarımı görmezler.
Evet, 6 kişi de alabiliriz.
Bak arka taraftakiler daha çok geliyor.
Evet kaptan, bak 6 kişi daha geliyor. Onları ver bana.
Alparslan. Arkadakiler daha çok geliyor. Sen de
Ya baksana bundan mı korkacağız? Abi bundan mı korkacağız ya?
Fazla bekletmeyelim yolcularımızı.
Ben korkuyorum.
Geliyor musunuz?
O pembe olan yer hiç korkmuyor.
Ay bunlar korkuyor.
Evet, gelenler var kaptan.
Ama bunda bir şey yok yani.
O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Sizin için bu riski göze alıyoruz.
Beklemeyelim.
Oldu.
Evet hanımefendi, binmek istemiyorsanız lütfen aşağı alalım. Yolcularımızı bekletmeyelim, rahatsız etmeyelim.
Vermiyor.
Var mı gelen? Evet, son 6 kişilik yerimiz mevcut. Evet, var mı gelen diyoruz, son çağrılar.
Bunun hiç hiç korkulmaz.
Ama sen istiyorsan ilk kez
Evet, var mı gelenler, son çağrılar. Haydi kaptan, hazır mıyız?
Ortaya oturacağım.
Sen ucu oturabilirsin.
Haydi o zaman.
Ben ucu oturacağım. Anne kılıcı kapat.
Evet.
Ya sana ne?
Hostesiniz Kartal.
Ben YouTuber'ım. İstediğimi yaparım.
Tüm yolcularımız Allah'a selamet diyoruz. Sakın korkmayın.
Ya dedim ya biriktirerek hepsini biriktireceğim. Onu sonra
Eve gidince YouTube'da yükleyelim olur mu?
Tamam. Ben bu videoyu abi yükleyeceğim ha.
Ama çok uzun videolar yüklenmiyor. Sen çok uzun çekiyorsun.
Tamam. Kapatayım mı?
Dur dur, binerken bak.
Tamam.